Merhaba arkadaşlar. Bugün size James Joyce'un Dublinliler isimli eserinden bahsetmek istiyorum. James Joyce bin sekiz yüz seksen iki ve bin dokuz yüz kırk bir yılları arasında yaşamış İrlandalı bir yazar. Dublin'de doğmuş. on çocuklu bir ailenin çocuğu. İlk başta ailenin durumu iyiyken daha sonra işte babasının içmesi dolayısıyla falan biraz bozulmuş. Ondan sonra kendisi İngiltere'de e, modern lisanlar üzerine bir eğitim görmüş. İngilizce, Fransızca, İtalyanca bunları ilerletmiş. Sonra Fransa'ya gidip orada tıp okumak istemiş. Fakat o eğitim yarım kalmış. Çünkü annesinin rahatsızlığı ve ölümüyle Dublin'e geri dönmüş. Daha sonra da gene Avrupa'ya geçerek orada İngilizce öğretmenliği yaparak e, hayatını Avrupa'da sürdürmüş. Fakat eserlerinde hep Dublin'den bahsediyor. Kendi şehrini, kendi insanını anlatıyor. Burada e, Dublinliler ilk eseri bin dokuz yüz dörtte yazıyor. Birinci Dünya Savaşı evveli bir dünyayı anlatıyor. Orada daha çok insanların hayatını, neler düşündüklerini e, anlatıyor ve modern edebiyatın bir başlangıcı gibi sayılıyor bu hikayeler. E, o dönemde e, Charles Darwin'in evrim teorisi var. E, Freud'un e, bilinçaltı çalışmaları var. Yani insan psikolojisi üzerine olan incelemeleri e, genellikle yazarlar arasında da e, ilgi görmüş. E, rüyalarla ilgili çalışmaları, bir insanın herhangi bir anda düşündüğü pek çok düşünce var ama o düşüncelerimizin kendimiz bile farkında değiliz. Yani sen şu anda şunu düşünüyordun diye birisi sorsa bize, onun farkında olmayabiliriz. Yo, öyle bir şey düşünmüyorum. Ama aynı anda aklımızdan pek çok şey geçiyor. Bu belki rüyalarda kendini belli ediyor. Belki de başka bir şekilde bir çağrışım yapıyor, bir yerden çıkıyor. Ondan evvelki yazarlar, on dokuzuncu yüzyıl romancıları mesela, daha uzun uzun romanlar yazıyorlar. Daha açıklayıcı olarak yazıyorlar yazdıklarını. Ee, Okuyucuya daha çok anlatıyorlar, izah ediyorlar. Hani okuyucunun kafasında soru işaretleri fazla kalmıyor. Ama e, bu Joyce'la birlikte başlayan dönemde modern edebiyatta işte bu bilinçaltına da iniliyor. Orada insanların, karakterlerin düşünceleri yansıtılıyor. E, yazar böyle tek tek işte şöyleydi böyleydi diye anlatmıyor. Biraz okuyucuya bırakıyor o satır aralarını doldurmayı, anlamayı. Joyce de bu yöntemi kullanmış ve e, ilgi çekmiş. Kimisine değişik gelmiş. E, bir de işin siyasi tarafı var tabii. E, Dublin'in e, ve İrlanda'nın geri kalması. Bunu iki sebebe bağlıyor. Birisi Katolik Kilisesi'nin gericiliği, öbürü de e, İngiliz hakimiyeti altında olmaları. Yani bin altı yüzlü yıllardan beri İngiltere tarafından devamlı saldırıya uğrayan, devamlı iç işlerine karışılan, e, ekonomisi sömürülen e, bir ülke. Daha evvel işte bin sekiz yüz yetmiş falan o yıllarda e, potato famine denen, yani patates üretiminde e, bir hastalık olması dolayısıyla halkın aç kalması. Esasında bir patates olmaz diye o kadar yeşil İrlanda nasıl aç kalıyor? Demek ki bunun altında başka şeyler de var. Bir e, meselenin bir tanesi e, büyük toprak sahiplerinin olması ve o toprak sahiplerinin e, halkı sömürmesi, o toprakta çalışan köylülerin e, eğer ürün aramasalar bile yine aynı şekilde yüksek kiraları bu e, landlord denilen toprak sahiplerine vermesi gerekiyordu. Yani halk e, cahil, ondan sonra fakir e, ve sıkıntılar çekiyordu. Bununla ilgili işte siyasetçiler ortaya çıkıp da e, daha çok halkı savunmaya çalıştığında veya e, İngiltere'ye bağımlı olmayalım da kendi kendimizi idare edelim, e, özerk olalım dediklerinde tabii böyle İngiltere tarafından gene bir e, şeyle karşılaşıyorlardı, e, baskıyla. Bunlardan bir tanesi Parnell isminde e, meşhur bir siyasetçileri vardı daha evvelden. E, fakat bu bin sekiz yüz doksan bir yılında ölüyor. Yani daha James Joyce'un çocuk olduğu, bin sekiz yüz seksen ikide doğduğunu düşünürsek o zaman ölmüş oluyor bu Parnell. E, çok başarılı bir siyaset izlediği ve de meşhur olduğu, e, İngilizler hatta bir ara hapse de atmışlar ama sonradan e, Yani diyalog yolunu tercih ederek hapisten çıkartmışlar. Ve İngiltere tarafı da e, Liberal Parti gene e, bunlarla arayı iyi tutalım diye biraz daha işleri yoluna koyma durumu varken e, Parnell'in evli bir kadınla on seneden beri ilişkisi olduğu ortaya çıkıyor ve bu onun siyasi kariyerini bitiriyor. Yani Katolik e, Kilisesi de esasında İngiltere'ye karşı gibi görünmesine rağmen tabii onların da çok toprak varlığı var. İşte vergi kolaylıkları vesaire sağlayarak İngiltere gene el altından bunları da kendi istediği yöne çeviriyor. Kilise de işte Parnell karşıtı bir e, tutum alıyor. Bunun e, peşinden gidemeyiz gibilerden ve onun kariyeri bitmiş oluyor. Ondan sonra işte o ülkede, o şehirde böyle bir e, duraksama şeyi gibi, yani istenilen noktaya varamamanın yarattığı bir e, psikolojik durum var. Yani hem ekonomi zor, hem işte bu siyaset durmuş bir şey yapmış, e, ilerleyememe dönemine girmiş. O dönemleri anlatan hikayeler bunlar. Bu hikayelerde böyle çok açık açık şöyledir diye yazmıyor. Üstü kapalı yazıyor ve o da işte o duyguyu yansıtıyor aslında. Burada e, şeye başladığımızda on beş tane hikayenin birincisi e, Sisters, The Sisters adını taşıyor. Yani iki kız kardeş, yaşlılar. Bir de şeyleri var, e, erkek kardeşleri, o da papazmış ve e, bir hastalık geçirip e, yatalak durumuna düşmüş. Bu hikaye bir çocuğun gözüyle anlatılıyor. Onun düşündükleri, hani dedik ya bilinçaltı düşünme şeyleri, e, aklından geçenler, onları vererek anlatıyor. Çocukla bu papaz arasında bir arkadaşlık varmış. Belki komşuydular veya aile, işte birbirlerini tanıyorlar. E, bu süreçte e, papaz onu e, Latince öğretiyor, tarihi öğretiyor, işte kilisenin kuralları, din bilgileri, e, işte Napolyon'un e, yaptığı, kazandığı zaferler falan, bir takım şeyleri hep çocuk bundan öğreniyor. Ve e, demek ki akıllı bir çocuk onları öğrenmekten mutlu oluyor. Papazın kendisi demek ki gençliğinde akıllı biriydi ki o da özel olarak seçilip Roma'ya gönderilmiş bu Latincesini falan ilerletsin diye. Dolayısıyla daha entelektüel bir adam.
İnsanların çoğu o şeyde değiller, o seviyede değiller. Ee, çocuk burada e, papazın ölmüş olduğunu ailesinden duyuyor. Ve orada bir anne baba da yok. Belki öldüler, belki bir şey oldu. Yani teyzeyle eniştenin yanında çocuk. Eve geldiğinde e, işte böyle böyle ölmüş diye bir komşudan duymuşlar. Onun konuşması oluyor evde. E, pek üzüldüğünü belli etmek istemiyor. O arada yemek yiyor, böyle hani yiyormuş gibi, aldırmıyormuş gibi büyüklerin e, konuşmasına etkilenmemiş gibi görünmeye çalışıyor. O komşu da işte e, enişte söylediği zaman bu çocuk da onunla vakit geçiriyordu, bir şeyler öğreniyordu gibi. Komşu da işte bir çocuğun e, papazla vakit geçirmesi çok iyi değil, kendi e, yaşıtlarıyla oynasın, ben o düşüncedeyim gibi bir düşünce ileriye sürüyor. Enişte de evet ben de aynı fikirdeyim falan diyor. E, bu konuşmalarda hiçbir zaman tam açık açık böyle her şey anlatılmıyor. Yani papazda bir şey var ama ne var diye. E işte bir iki şeyden bahsediyorlar. Birisinde şey kırılmış. Bu kutsal kase dedikleri ayin esnasında kırmış. İşte ne oluyor diye o bir soru işareti olmuş. Ondan sonra birisinde bir ara kaybolmuş filan, bakıyorlar e, gece kilisede o şeyin içine girmiş. Günah çıkartma yeri. O böyle küçük kapalı bir böyle tabut gibi bir şey. Onun içine girmiş, orada kendi kendine konuşup gülüyormuş. Ya aklını mı yitirdi diye bir şey oldu tabii. Sonra da işte bu hastalık ilerledikçe bir takım kalp krizleri falan geçiriyor ve yatalak olarak kalıyor. Sonra artık çocuğa da diyor ben yakında herhalde ölürüm diyor. Çocuk da ölecek mi acaba diye bazen evin önünden geçip ışıklara bakıyor. Çünkü biri ölürse iki tane mum yakıyorlarmış evde. Hani orada iki mumu görürse camdan öldü diye anlayacak. Ama işte ertesi günü şeyden, komşulardan duymuş oluyorlar. Çocuk bunları düşünürken üç tane kelimenin kendisine garip geldiğini düşünüyor. Bunlardan bir tanesi paralysis, yani felç geçirme. İşte bu adamın hem gerçek hayatta felç geçirmiş olması hem de işte hem kişilerin ve toplumun ilerleyememesi, böyle durağanlaşması, e, sanki oradaki o yatalak adam gibi bir şey yapamamaları, e, onu sembolize ediyor ve diğer hikayelerde karşımıza çıkıyor.
Öbürü Simoni. Simoni dedikleri işte Simon Magus'tan geliyor İncil'de. Ee, bir büyücü şeyden, İsa'nın havarilerinden bu mucize gösterme şeyini bana da öğretin, para vereyim diye teklif etmiş. Onlar da Aziz Peter onu kızmış, azarlamış, para karşılığında satılmaz, hemen tövbe et falan. Adam da işte tövbe etmiş falan, böyle bir şey yapmayacağım diye. Ondan sonra ama kiliselerde böyle işte kiliseye bağışta bulunursan günahlarını affedeceğiz, cennetin anahtarını vereceğiz falan diye böyle halkı kandıran kişilere, bu gibi davranışlara Simoni suçu işliyor deniyor. Simoni'nin bir başka şeyi de gene kiliseye rüşvet verip e, papaz olmak veya başka bir daha yüksek mevkide bir işe geçmek için falan böyle para karşılığı bir iş elde etmek, rüşvet vermek, bu anlamı da var. Bu kelimeyi kulağına garip geldiğini söylüyor çocuk kendi kendine düşünürken. Üçüncü kelime de e, gnomon diye bir şey. E, bu neymiş? E, güneş saatinde şöyle bir üçgen şeklinde bir şey oluyor. Onun gölgesi aşağıya vuruyor. Oradaki e, çizgilerden saatin kaç olduğu anlaşılıyor. Yani bu da bir zamanın geçmesiyle ilgili bir şey. Güneş ve gölgeyle ilgili bir şey. Ee, bir de bu tabii gece çalışmıyor. Yani yarım çalışan bir şey diyebiliriz. Sadece gündüz çalışan, ışık güneşle e, bir yerde çalışabilecek bir şey. Yani orada herhangi bir sebeple başka bir gölge olursa gene çalışmaz. E, güneşten direkt olarak e, gölgesinin e, şeye düşmesi, o çizgili taşa düşmesiyle saatin kaç olduğunu anlamış oluyoruz. Bu üç kelime çocuğa garip gelen üç kelimeler. Ve rüyasında e, papazın günah çıkarttığını görüyor ve kendisi sanki papazmış gibi bu Simoni günahından dolayı papazı aklıyor, yani günahını affetmek. Bu rollerin değişmesi, bu sahne bana Dante'deki o Brunetto Latini'yle Dante'nin hocasını Inferno'da görmesi. Dante'nin üst tarafta, adamın daha aşağıda ceza görenlerin arasında olduğu yani bir sahneye hatırlattı bana. Onun gibi burada da işte o papaz daha işte büyük bir adam ve şey otorite sahibiyken o da artık günah çıkartma şeyine girmiş bir adam olarak görünüyor.
Anlattığı konular seçilirken, anlatılırken papazın çocuğu öğrendi, katakompta dedi. Katakomp da böyle işte eski Roma mezarları, orada da o tabut tarzında o kapalılık, ölüm, şey, ümitsiz vaziyet söylenmiş oluyor. Yani onun anlattığıyla papazın orada günah çıkartması, çocuğun e, o günah çıkartırken gülmesi gerçek hayatta ve çocuğun rüyasında gene bu günah çıkartma sahnesi olması birbirine bağlı oluyor. Şimdi e, bu şeyin e, son e, hikayede de on beşinci hikaye, o da Dead ismini taşıyor, ölüm. Ve onda da iki kız kardeş var yaşlı. Yani kitabın birinci ile sonuncu e, şeyleri konu olarak birbiriyle bağlantılı. E, şimdi bu Sisters ismini vermesi esasında anlatan çocuk ve çocuğun duyguları ve o papazın ölümü. Ama ölümden sonra papazın evine ziyarete gidiyorlar. Orada kadınların konuşmalarını, e, kendi teyzesinin ve diğer e, işte bu sister adamın e, kız kardeşlerinin konuşmalarını şey yapıyor. Oradan e, e, onların ne konuştuğunu anlamaya çalışıyor ama orada da hep konuşmalar işte böyle ölü evinde nasıl olursa, yani kesik kesik cümleler, fazla bir şey anlatmadan falan. Fakat burada anlaşılıyor ki yani eskiden daha önemliydi ama bu hastalık belirtileri başlayınca bir acaba aklını mı kaçırdı falan diye papazın gözden düşmesi ve hakkında etrafta konuşmalar olmasını anlıyoruz. Burada e, kitapta açıkça yazılmayan ama o dönemin yaşayan insanların bildiği ve anladığı bir şey daha var. O da e, bu frengi meselesi. E, şimdi Dublin'de çok sayıda İngiliz askeri varmış. Ve aynı zamanda liman şehri olduğu için çok sayıda e, denizci var. O limana gelip giden başka ülkelerden gelen yabancılar var. E, yani genç erkek sayısının çok olduğu bir şehir ve o orada da Avrupa'daki en büyük işte Red Light District diyorlar. En fazla böyle genel evlerin, gece hayatının falan olduğu bir yer. Burada e, işte o şekilde çalışan kadınların sayısının çok olması, e, aynı zamanda içki de büyük bir mesele. Çok içki içenlerin falan çok olması ve e, bu cinsel yolla bulaşan hastalıkların da çok olduğu, hatta işte Avrupa'da Frenginin başkenti e, diye bir laf çıkmış. Diğer yerlere göre daha yüksek oranda göründüğü bir şehir. Buradan dolayı bu papazdaki e, belirtiler de onu ona işaret ediyor. Yani o hastalık o zaman ilaç da yok. İlerlerse eğer çok fazla işte beyne de tesir ediyor. Ondan dolayı da işte bu felç, e, konuşma bozukluğu, e, işte hatırlamama ve o artık en sonunda felce kadar giden bir süreç e, yaşanıyor. Bir yandan e, Katolik Kilisesi'nin gösterdiği çok fazla işte ahlak e, kuralları, işte toplumsal kurallar, ne de olsa bu tabii yüz sene evvelki ta bin dokuz yüz dörtte olan e, yazılmış olan bir şey. Yani kuvvetli e, bir şekilde o ahlak kurallarının falan önemsendiği bir dönemde aynı zamanda işte madalyonun arka yüzü esasında o kurallara uymayan, e, dürüst olmayan e, bir de yaşam tarzları var. İşte onları da e, kitapta anlatıyor. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dublinlilerin birinci e, hikayesini gördük. The Sisters, Kız Kardeşler adında. Tekrardan başka bir programda görüşmek üzere. İyi akşamlar.